E-Devlet sistemi emlak yönetiminde güven ve kolaylık için yeni bir dönem başlattı. Artık gayrimenkul ilanlarınızı yayınlayabilmek için emlak danışmanınıza yetki vermeniz gerekiyor. Taşınmaz ilanlarınızı profesyonel emlak danışmanları aracılığıyla yönetmek artık çok daha güvenli ve sistematik. Bunun için E-Devlet'te taşınmaz ilanı yetkilendirme işlemleri sekmesine girin. Danışmanınızı seçin, yetki numarasını girin ve sadece birkaç tıklamayla onaylayın. Furkan Keleş Gayrimenkul'ün yetki belgesi numarası 440 02 05'tir. Ayrıca yetki verme süresini belirlemek de sizin elinizdedir. Yetkilendirme sürecini tamamladıktan sonra emlak danışmanınız ilanınızı güvenle yönetebilir. Unutmayın, yalnızca ilan yönetimi yapabilir. Tapu işlemleri bu yetkilendirme kapsamında değildir. Furkan Keleş Gayrimenkul sizlere e-Devlet sistemiyle tam uyumlu, güvenilir bir çözüm sunuyor. Taşınmaz ilan yönetiminde güvenin adresi. Furkan Keleş Gayrimenkul'le taşınmaz ilanlarınız artık güvende ve profesyonel bir şekilde yönetiliyor. E-Devlet üzerinden bizlere kolayca yetki verebilir, ayrıntılı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.